Evet, fidanlarımıza can suyunu veriyoruz. Tankerden hortumla daha önceden yalak şeklinde açtığımız fidan diplerine suyun dağılıp gitmesini önlemek için yalak şeklinde yaptık ki dibindeki boşluğu, havayı tamamıyla alabilelim. Daha sonra bu yalağı dağıtacağız ve düzleyeceğiz tekrardan. Evet, öyle üç kilo beş kilo değil, bayağı bir su vermeye çalışıyoruz ki burası hem kepçeyle kazıldı hem de biz dikimde altmış yetmiş santimlik bir tekrardan çukur açtık. Ee, bunun içinde boşluklar var. Eğer boşluk kalırsa e, fidanda daha sonra mantar hastalıklarının oluşması ve kökünün tutmasını engeller. Bu yüzden bol miktarda can suyu veriyoruz ki ilk etaptaki o boşlukları biz alalım ve çökme işlemi gerçekleşsin. Evet, ilk şaplağı biz atmış oluyoruz böylelikle.